Ayakta durması imkansız bir hasta. Bu yüzden hastayı supin vaziyette yatırıp tüpümüzü ve dedektörümüzü PA akciğer pozisyonunda ayarladıktan sonra çekim için bilgisayarın başına geçiyoruz.
Aha, orada Oraya da son çektiğin görüntü düşüyor. Kalktı yok. O sadece son çektiğin görüntü.
Hasta kaydını yapıyoruz.
Oraya gitmeden buradan indir kaldırabilir miyiz? Onu yapalım.
Evet. Buradan spin sistemden servikal lateral dozunu ayarlıyoruz. Evet. Basabiliriz. Biz yaptık. Görüntümüzü bekliyoruz. Evet.
Şimdi hastaya çıkabilir rahatlıkla.
Kalk diyebiliriz aslında. Evet. Burada en azından hocam.
Tamam abi, kalkabiliriz. Evet.
Mısınız?
Evet.
Yani yatar pozisyonda trafik kazası geçirmiş bir hastamıza servikal lateral pozisyonu verdik ve 1, 2, 3, 4, 5 neredeyse 6.
Abi ben ilk defa böyle bir görüntü görüyorum ha. Hiç bu pozisyonu görmemiştim.
vertebrayı görebilecek durumdayız.
Bir şey sormak istiyorum Fatih Bey.
Evet.
Daha önce hiç şu yani uzun yıllardır bu röntgen bölümünde çalışıyorsunuz. Şu ana kadar hiçbir makinede bu şekilde bir görüntüyle karşılaştınız mı ya da bu kadar iyi bir görüntü yakaladınız mı?
Daha önce çalıştığım cihazlarda yapıyoruz. Onun arkada pedalleri var.
Hı hı, evet.
Görüntüyü yine bu şekilde olmasa da yani birkaç vertebra görebiliyoruz.
Hı hı.
Yani atlas, aksis ve 3. vertebra, 4. vertebrayı göremiyoruz.
Evet.
Şurada tabii bu kadar net de göremiyoruz. Çünkü bukisiz çekmek zorunda kalıyorsunuz. Ve spinal sistem bukisiz çekildiğinde çok flu bir görüntü çıkarıyor.
Hı hı.
İşte burada bizim dikkat ederseniz dozla hala oynayabiliyorum. İstersem işte az önce gösterdi arkadaşımız magnifiye ederek
Basılı tutar.
basılı tutarak işte çok minimal kırıkları görebilecek durumdayım şu anda. Gayet iyi. Çok güzel. Evet abi, bunu gittiğiniz yerlerde mutlaka arkadaşlara öneririm.